Herkese merhaba. Bir yayınla yine birlikteyiz. Dünya gündemiyle. Apple'ı hepiniz biliyorsunuz. Apple Amerika firması, dünyanın en büyük cep telefonu, akıllı telefon ve bilgisayar ve benzeri ürünleri üreten firma. Apple iki gün üst üste hisse senetlerinde büyük kayıplar yaşadı. yüzde altının üzerinde bir kayıp oldu. yüzde altılık bir kayıp ne demek biliyor musunuz? iki yüz milyar doları aşan bir rakam demek. iki yüz milyar dolar ne demek? Yani ben <laughs> zihnimde canlandıramıyorum. iki yüz milyar dolar demek <clears throat> Türkiye'deki çok sayıda firmayı üst üste koysanız iki yüz milyar dolar etmez. Türkiye'de iki yüz milyar dolarlık bir firma henüz yok. Maalesef yok. Ama Apple'ın iki günlük kaybı iki yüz milyar doları aştı. Peki neden Apple hisseleri yüzde altının üzerinde bir değer kaybına uğradı? Çin yüzünden. Çin yüzünden. Neden Çin yüzünden? Çünkü Çin kendi ülkesindeki memurlara, görevlilere, bürokratlara dedi ki Apple'ınız varsa bunları iş yerine getirmeyin. İş, iş için kullanmayın. İş yerine getirmeyin, iş için kullanmayın. Bu şu anlama geliyor. Apple konusunda Çin devleti çok net adımlar atacak. Yani yasaklamalar getirecek. Bu kısıtlamalar e, gelebilecek yasaklamaların ilk öncüleri. İlk öncüleri. Aslına bakarsanız hikaye yani bu hafta başlamadı. Hikaye ne zaman başladı? iki bin on dokuz yılında e, Amerika'nın Çinli cep telefonu üreticisi Huawei'ye karşı başlattığı savaşla başladı. Amerika Çin'e karşı onu durdurabilmek için, hatta hatta onu geriletebilmek için Çin'in e, iletişim sektörünü, yüksek teknolojili firmalarını hedef aldı. Ama bunu yaparken de ne yaptı? Dedi ki Huawei casus yazılım kullanıyor. Huawei'nin içerisinde e, yani Amerikan e, devletini veyahut da batılı devletleri, kurumları, hassas kurumları inceleyebilecek, izleyebilecek parçalar yerleştirmiş olabilir. Bundan şüpheleniyoruz. Yani Huawei firmasını e, Çin istihbaratına ve Çin ordusuna çalışan bir aparat gibi, bir ajan gibi yansıtıldı o zamanlar. Sadece Amerika değil, işte Amerika biliyorsunuz İngiltere takip etti, Kanada takip etti ve Huawei firması Batı'da belli yerlerde yasaklanmaya başlandı kullanımı. Yani kendi memurlarına dediler ki Huawei'yi kullanmayacaksınız. E peki sadece bununla da kalmadı. Amerika bazı kısıtlamalar getirdi. Huawei ile çalışmayı imkansız hale getirdi. Kim için? Güney Koreli firmalar için. Kim için? Tayvanlı, Japon, işte efendim ne bileyim. Dünyanın herhangi bir ülkesindeki herhangi bir firma için Çin'le çalışmayı yasaklı hale getirdi Amerika yaptığı, ilan ettiği müeyyidelerle. Bunun Huawei üzerinde bir etkisi oldu mu, olmaz mı? Çok büyük etkisi oldu. Çünkü Huawei Çinli bir firma olmasına rağmen E, yani o cep telefonunun parçalarını e, her birini bir başka yerden alıyordu. Ve e, cep telefonu için en önemli, en hassas, e, yüksek teknoloji ürünü olan çiplerin de yapımında Batı teknolojisine bağımlıydı. Yani Batı'dan aldığı makinelerle bunları yapıyordu veyahut da hazır bir şekilde Batı'da üretilmiş, Batılı firmalarca Çin'de üretilmiş e, çipleri e, kullanıyor idi cep telefonlarında. Şimdi Amerika'nın getirdiği bu müeyyidelerle birlikte e, Huawei ortada kaldı. Ortada kaldı. Ne yapacak? Yani o beş G özellikle özelliklere sahip cep telefonlarını üretmekte zorlanmaya başladılar ve ellerinde depolarda ne kadar çip varsa bunları kullanarak sınırlı sayıda beş G özellikli beş G ile çalışabilecek cep telefonlarını, smartphone, akıllı fonları, telefonları ürettiler. Ama ne oldu? Bakın o günlerde, yani iki bin on dokuz iki bin yirmi yıllarında dünyada en çok telefon satan firma iken Huawei kısa sürede tepetaklak yuvarlandı. Tepetaklak yuvarlandı veya yüzü koyun kapaklandı mı derler. İşte öyle bir şey oldu. Çin'de bile iki bin yirmi yılında Huawei yüzde yirmi yedilik bir paya sahipken Amerikan kısıtlamaları sonunda Çin'de, Çin pazarlarında, piyasalarındaki pay yüzde on bire düştü. Bakın yüzde yirmi yediden yüzde on bire düştü Huawei'nin payı sadece Çin'de. Dünyadan bahsetmiyorum. Kendi ülkesinde dahi pazar payını koruyamadı Huawei. Peki aynı dönemde Apple'a ne oldu? Yani Amerikan firması olan Apple, iPhone'u üreten Apple'a ne oldu? Çin'in bir numaralı smartphone üreticisi haline geldi iPhone Çin'de. Çin'de Apple'ın payı iki bin on yılında yüzde on bir iken işte geldiğimiz bu şu anda iki bin yirmi üç yılında yüzde on dokuza yükseldi. Yani Çin'in kendi e, cep telefonu üreticisi yirmi yediden on bire düşerken Amerikalı firmanın payı on birden on dokuza yükseliyor Amerikan müeyyideleri sonucunda. Tabii ki bu duruma Çinliler çok içerlediler. Yani sadece Huawei değil, biliyorsunuz TikTok'a karşı da, böyle diğer Çinli firmalara karşı da Amerika'nın, Batı'nın bazı müeyyideleri, engellemeleri, kısıtlamaları oldu. Ve Çin bunların birçoğunu içine attı. Yani bir yere not etti. Çünkü bunlara cevap verebilecek araçlara sahip değildi. Araçlara sahip değildi. Ancak geçen gün e, Huawei bir sürpriz yaptı. E, Mate e, diye, Mate serisi diye, Mate altmış ve Mate altmış Pro ismiyle bir cep telefonu, akıllı telefon piyasaya sürdü. Ve dedi ki bu telefon yani herhangi bir telefondan farklı değil. iPhone'un en son on dört e, özelliklerine sahip, hatta ona göre bazı üstün özellikleri de var.
Ya insanlar şaşırdılar. Sen bunu nasıl yaptın? Yani e, çip üretemiyorsun, dışarıdan alamıyorsun, efendim tedarikçiler yasaklanmış vesaire vesaire. E, açıklamalar şu yönde. Huawei diyor ki ben bunu Çin'in kendi işte yerli milli imkanlarıyla yaptım. Yerli milli imkanlarıyla yaptım. Çin e, çip üreticisi işte e, e, bir, bir firmayla Kirin dokuz bin S e, çipinden e, güç alarak bu cep telefonu ürettim diyor. Semiconductor Manufacturing Corporation diye bir Çin firmasıyla çalıştığını söylüyor Huawei ve büyük oranda Çin'in yerli üretimiyle bu cep telefonunu ürettiğini söylüyor. İşin açıkçası bütün dünyayı şaşkına çevirdi bu haber. Yani Huawei'yi Amerika'nın veyahut da başka bir batılı devletin veya Tayvan'ın, Japonya'nın, Güney Kore'nin teknolojisini kullanmaksızın kendisi bir cep telefonu yapmış. En üst düzeyde bir smartphone yapmış. Ve en üst düzeyde kendine has bir çip yapmış. İşte bu merak uyandırdı. Hatta Amerikan Ticaret Bakanlığı olsun, Amerikan e, Ulusal Güvenlik Danışmanı olsun. Biz bunu araştırıyoruz. E, bu çipin nasıl bir çipmiş, nereden alınmış, bu cep telefonunda hangi parçalar var? Biz bunların hepsini tespit edeceğiz ve takip edeceğiz. Amerikan güvenliğine bunlar bir tehdittir şeklinde açıklamalar yaptılar. Hatta ilk etapta Güney Koreli bir firmanın da bu cep telefonunun içinde parçaları bulundu veya böyle bir iddia var. Güney Kore'ye ait S K Hynix, S K Hynix diye bir firma. Bunun Dram and NAND bileşenleri var diyorlar. Ben bunlardan çok fazla anlamıyorum ama anladığım kısım şu. Güney Koreli bir firma iki bin on dokuz yılında Huawei'ye sınırlama gelmesine rağmen e, Huawei'ye parça satmış. Veyahut da Güney Koreli firmadan parçayı alan birileri ondan habersiz, bilemiyorum artık, Çinli firmaya satmış. İşte o nedenle soruşturma başlatılmış Güney Koreli firmaya karşı. Ama Çinliler e, yani Huawei firması büyük bir e, şaşkınlığa neden oldu. E, biliyorsunuz Apple'ın on beşi önümüzdeki günlerde çıkacak. E, o çıkmadan önce e, Apple'dan önce davrandı ve Huawei'yi Mate altmış ve Mate altmış Pro'yu piyasaya sürdü. Ayrıca Mate X beş ve Mate e, Pro Plus adıyla da katlanabilir, işte farklı özellikler olan iki telefonu şey, daha çıkardı, modeli daha çıkardı. Huawei diyor ki benim telefonlarım daha gelişmiş, ileri düzeyde.
E, telefonun çekmediği yerlerde dahi, sinyal almadığı yerlerde dahi uydularla bir bağlantı kurabiliyor. İşte telefonumuzda şu özellik, bu özellik var. Telefon edebiliyorsunuz. Yani telefon çekmediği yerde dahi alo deyip bir yerlere arayabiliyorsunuz gibi bazı özellikleri olduğunda iddia ediyorlar. Çinliler şu anda internette bolca Apple'la e, Mate altmış e, serisini karşılaştırıyorlar ve kendi telefonlarının ne kadar üstün olduğunu e, işte öve öve e, bitiremiyorlar. Enteresan bir hava oluştu e, Çin'de. E, Çin devleti memurlarına, üst düzey yöneticilerine Apple kullanmayın talimatı verdi. İşlerinizde kesinlikle Apple, Apple'ı kullanmayın. Ayrıca iş yerine de getirmeyin bu telefonlar şeklinde bir talimat verildi ve bu sınırlamaların devam etme ihtimalinden bahsediliyor. Çin neden böyle bir şey yaptı? İşte açıkçası tam olarak bilemiyoruz ama Apple'ın biliyorsunuz son günlerde üretiminin bir kısmını, önemli bir kısmını Çin'den Vietnam'a taşıma gibi bir takım planları söz konusuydu. Çin'den Vietnam'a bir takım tedarikçilerinin kaydırması söz konusuydu. Bu da Amerikan devletinin e, talepleri doğrultusunda gerçekleşti tabii. Büyük ihtimalle Çin buna karşı bir misilleme yapıyor. Yani Apple'a ayağını denk al, yoksa benim de yapacaklarım var şeklinde konuşuyor. Şimdi e, nitekim de yapacağını yaptı. Çin böyle bir açıklama yapınca Apple'ın hisseleri iki yüz milyar dolar gibi bir rakam bir düşüş yaşadı. Yani iki gün üst üste e, Kasım ayından bu yana ilk defa böylesine büyük bir düşüş yapıyor, yaşıyor e, Apple. E, Çin pazarı çok önemli. Çin pazarı çok önemli. Yani Apple'ın e, deniyor ki satışlarının, gelirlerinin e, beşte biri Çin pazarından geliyor. Gelirlerin beşte biri Çin pazarından geliyor. Sadece Apple değil, batılı firmaların büyük bir kısmı bu durumda. Mesela Mercedes-Benz firmasının, Alman otomotiv firmasının perakende satışlarının yüzde otuz yedisi Çin'den geliyor. yüzde otuz yedisi, yani neredeyse üçte bir, hatta üçte birini geçiyor da. Bazı firmalar var, Alman firmaları var. Almanya'da zarar ediyor, dünyanın her yerinde zarar ediyor. Çin'den yaptığı kar ile o zararı ancak karşılayabiliyor. Bazı Amerikan firmaları var, satışların yüzde altmışı Çin'den geliyor. Yani şunu demeye çalışıyorum. İnsanların aklında Çin ucuz mal üreten bir yer olarak kaldı. Ama Çin sadece bunun için önemli değil firmalar için. Çin aynı zamanda çok büyük bir pazar. Dünyanın en büyük ikinci ekonomisinden bahsediyoruz. Yani siz Çin'de bir şey satmadan nasıl ayakta kalabileceksiniz? Hele bir de biliyorsunuz Ukrayna Savaşı nedeniyle Rusya pazarına da batılı firmalar bir şey satamıyorlar. Yani kendi devletlerinin koydukları müeyyide nedeniyle İran, e, Rusya pazarına bir şey satamıyorlar. Yasak. Yani. E peki Çin pazarına da sen bunu yasak getirirsen, sınırlama getirirsen, bağları koparmaya başlarsan bu firmalar nasıl çalışacaklar? İşte o Tesla'lar, Volkswagen'ler, ne bileyim Mercedes'ler, işte Apple'lar.
Kime satacaklar? <laughs> Yani bir milyar dört yüz milyon insana bir şey satma diyemezsiniz yani. İşte böyle bir handikapı var. O yüzden de eleştirmenler hep şunu söylüyorlar. Yani Amerika Çin'e karşı bir takım müeyyideler uygulamaya kalkıyor. Yani bir yola çıktı. Çin'e yüksek teknoloji satışını yasakladı, yüksek teknoloji üreten makine satışını yasakladı vesaire vesaire bir sürü yasak getirdi. Ama bu nerede bitecek? Yani Çin dediğiniz yer şey değil, yani küçücük bir ülke değil. Ve siz Çin'e zarar vereyim derken, onu durdurayım derken acaba silah geri tepip sizi mi vuracak? Sizi mi vuracak? Yani o müeyyideler Çin'den çok acaba Amerika'ya mı zarar verecek? Ee, onu bilemiyoruz. Ama şu an itibariyle Apple çok ciddi bir zarar görmüş durumda. iPhone çok büyük bir zarar görmüş durumda. Hisse senetleri düşüyor. Çin daha başka bir açıklama, bir kısıtlama getirirse büyük ihtimalle Apple'ın hisseleri daha da düşebilir. Diğer taraftan Huawei'nin hisselerinde bir yükselme var. Huawei'nin tedarikçilerinin hisselerinde işte ekranı yapan, kamerasını yapan, sesle ilgili parçaları üreten firmaların hisse senetlerinde çok ciddi bir yükselme meydana geldi. Son birkaç günlük bir şeyden bahsediyorum. Yani dediğim gibi Amerika'nın, Batı'nın Çin'e karşı müeyyideleri, sınırlan, sınırlamaları, yaptırımları Çin'e mi zarar verecek yoksa Batı'nın kendisine mi zarar verecek? Bir diğer nokta da şu, onu da ifade edelim, öyle bitirelim. Amerika sınırlama getirdikçe Çin'in Amerika'ya ihracatı azalıyor. Payı azalıyor daha doğrusu. Çin'in Amerika'dan ithalatı payı da azalıyor. Bu bir gerçek, yani iki bin yirmi üç yılı rakamları çok ciddi bir düşüşü gösteriyor. Çin'den alınan mallarda ve Çin'e satılan mallarda pay olarak ciddi bir düşüş var. Ama e, araştırmacılar diyorlar ki ya bu yanıltıcı. Yani Çin oyunu Amerika gibi oynamıyor, Fransa gibi oynamıyor, Almanya gibi oynamıyor. Çin daha esnek bir oyuncu, daha esnek bir aktör. Biz ne yapıyoruz? Çin'den şu malları almayalım diyoruz. Nereden alalım diyoruz? Vietnam'dan alalım diyoruz. O zaman ne yapıyor? Çinli firma gidiyor Vietnam'a yatırım yapıyor. Ve biz Vietnam'dan ithalat yaptığımızı sanırken aslında Çin'den ithalat yapmış oluyoruz. Biz Çin'den şunu almayalım, bunu almayalım diyoruz. Gidiyoruz Meksika'dan bunları almaya kalkıyoruz. Ama Çin bizden daha erken davranıyor. Hemen gidiyor Meksika'da depolar satın alıyor, firmalar satın alıyor. Hatta fabrikalar kuruyor. Ve Amerika'da hareket edemeden Çin bir bakıyorsunuz ki Meksika'da karşınıza satıcı olarak, ihracatçı olarak çıkmış. Amerikalılar bundan yakınıyorlar. Yani şu anda en çok yakındıkları şey bu. Yani Çin'e uyguladıkları yaptırımları Çin e, arka taraftan efendim gidiyor Meksika'ya yatırım yaparak, Vietnam'a yatırım yaparak, belki yani Hindistan'a da yatırım yaparak e, yine aynı ihracatını yapıyor ama rakamlara baktığın zaman kağıt üzerinde ihracatı yapan Çin değil de Vietnam veya Meksika görünüyor. Evet, e, dediğim gibi e, yani Çin farklı bir aktör, farklı bir oyuncu. Batı gibi düşünmüyor. E, kendine has bir kültürü e, ve sorunlarla e, ilgilenme şekli var. E, Batı'nın bunu anlaması zaman alacak gibi görünüyor. E, ancak e, şu anda hani filler e, tepişir, e, çimenler ezilir denir ya. Hani yukarıda filler tepişiyor, e, altlarında Huawei önce ezildi, şimdi Apple eziliyor gibi görünüyor. Bu iş nerede bitecek? Hangi firmalar yine aynı kaderi paylaşacak? Bunu bilemiyoruz. Ancak Çin ile Amerika arasındaki siyasi gerginlik, siyasi gerilim, iktisat hayatını, ekonomiyi, firmaları germeye devam ediyor. Firmalar için en önemli risk kaynaklarından biri olmaya devam ediyor. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.